Yaklaş bence kameraya.
Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet, yurda yararlı insan et. Okut, öğret ve nihayet, yurda yararlı insan et. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Öğretmenler Günü olduğu için böyle bir giriş yapmak istedim. Ve öncelikle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Değil mi baba?
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Şimdi konumuza geçelim.
Evet.
Böyle güzel bir giriş yapmak istedim. Dediğim gibi Öğretmenler Günü'ne özel. Şimdi bugün size gene Excel'de kısa yollarda 3 tane kısa yol göstereceğiz.
3 tane, evet.
Biliyorsunuz Excel kısa yol serisi yapacağız demiştik. İlk kısa yol videomuzu, kısa yollar videomuzu Excel'den.
Evet, aynen öyle.
O serimizin ikincisini çekiyoruz şu anda.
Tamam.
3 tane kısa yol anlatacağız.
Ne anlatacağız ilk olarak? Hangisi Asya?
İlk olarak
Alt tuşu.
alt tuşunu anlatacağız.
Peki Asya, bu alt tuşu ne yapar? Bir göster istersen arkadaşlar. Bir bas alta. Bak ne oldu?
Böyle şeyler çıkarıyor.
Yukarıdaki menülerin harfleri çıktı değil mi? Yani Excel'de alt tuşu menülerin açılması için kullanabileceğiniz harfleri gösteriyor. Şimdi mesela R harfine bas.
R.
Evet. Direkt yok, R harfine. Klavyeden R harfine.
Ha, klavyeden R.
Klavyeden R harfine basınca evet, review yani gözden geçir menüsüne geldi.
Aa, onu açtı.
Bu tabi Türkçe kullanıyorsanız harfler değişebilir arkadaşlar. Biz İngilizce kullandığımız için harfler böyle. Türkçe kullanıyorsanız değişebilir. Burada işin özeti alt tuşu menüleri açmanızı sağlayan harfleri gösterir ve sonrasında ilgili menü için ilgili harfe bastığınızda menü açılır.
Evet.
Asya yaptı. Peki bir diğeri şu. Arkadaşlar Asya şimdi bize alt alta birkaç tane sayı yazacak.
Rastgele yazabilirsiniz. 1, 2, 1.
Biraz hızlı.
Tamam.
Enter'a basman yeterli. Mouse'la inmene gerek yok.
Şöyle sırayla sayıları yazayım.
Sen bilirsin.
4,
Tamam.
5.
Tamam. Şimdi Enter'a bas yine. Şimdi bu 5 tane sayı yazdı Asya. Bu 5 sayının toplamını bulacağımız bir klavye kısa yolumuz var.
Bunun için arkadaşlar aslında klavye kısa yolu alt artı eşittir diye geçiyor kaynaklarda. Alt artı eşittir diye geçer kitaplarda. Bunu uygulamak için Asya iki elini de kullanacak şimdi.
Şimdi yani tek eliniz olursa bunu yapamazsınız. İki eliniz lazım.
Evet, bunu iki elle kullanabilme olasılığınız daha yüksek.
Yani tek elle yapabilenlerin çok kocaman elleri vardır herhalde benimki kadar.
Zor. Evet, şimdi Asya yapacak. Yaparken de hangi tuşlara bastığını söyleyecek.
Öncelikle alt yazan tuşla 4 rakamına elimizi koyuyoruz ama basmıyoruz.
Evet. Harflerin üzerindeki rakamlarda hani semboller var ya arkadaşlar.
Evet.
Mesela 4 rakamında artı işareti var. İşte 5 rakamında yüzde işareti var gibi. Biz de şimdi bir elimizi alt tuşuyla 4 rakamının, harflerin üzerindeki 4 rakamının üstüne getiriyoruz ama hemen basmıyoruz.
Ay yanlışlıkla bastım.
Tamam, önemli değil. Alt ve 4'e üstüne getiriyoruz, hemen basmıyoruz. Diğer elimizi de neye getiriyoruz?
Shift'le 0'a.
Evet, Shift aynı anda hem 4'ün üzerindeki artıyı hem de 0'ın üzerindeki eşittir yazmayı sağlayacak.
Yani şöyle bir şekil oluşuyor elimiz.
Evet. Alt ve 4'ün üzerine, Shift de 0'ın üzerine getirdik. Toplam 4 parmak aynı anda bastık.
Basıyoruz. Ay neden olmadı?
Olmadı. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim.
Düzgün basamadım galiba. Ama olmuyor.
Bir kez daha dene.
Bir kez daha deneyeyim. Pes etmek yok. 40 oluyor ya. Diğerlerini harcanamıyor.
Şöyle yap. Alt'la 4'e basarken Shift'le 0'a bas. Bir yerde bir şeyi zamanlamasını çok doğru yapamıyor olabiliriz. Artı niye kaldı orada? Ctrl Z yapalım. Bir de ben deneyeyim bakalım.
Sen de tam yapamadın.
Oldu ama sayıları almadı. Belki sıralı sayı diye. Başka sayılar yazarak deneyelim hemen hızlıca.
5 7 4 oldu.
Şimdi bir kez daha deniyorum. Alt 4 Shift 0 oldu.
Oldu.
Arkadaşlar şöyle daha doğru olur.
<laughs>
Alt ve 0'a basılı tutarken iki elinizin birer parmağı Alt ve Shift'e pardon. Alt ve Shift'e basılı tutarken 4'e ve 0'a aynı anda basarsanız Alt artı eşittir şeklinde üçlü bir kombinasyondan oluşan bir klavye kısa tuşu.
Baba şunu bir ESC'ni geri alıp ben tekrar deneyebilir miyim?
Tabii.
Geri aldık. Şimdi
Alt'la Shift'e basılı tut. 4 ile 0'a bas o anda.
Evet.
Yaptım. Öyle daha kolaymış.
Enter'a bas şimdi, sonucu gör. Enter. Arkadaşlar Asya demin ESC diye bir tuştan bahsetti. Alt'la Shift'e basılı tutarken 4 ile 0'a bastık. Mesela işlemi iptal etmek istedik. ESC yani iptal tuşuna basarak da iptal işlemi yapabiliyoruz. Alt'la Shift'e basılı tutarken 4 ile 0'a bastık. Ama baktık bir hata var veya vazgeçtik. ESC'ye basıp iptal ettik.
ESC ile geri alıyor.
Geri alma değil, iptal etme.
Ay pardon, iptal.
Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Videoyu çok uzatmayalım, sizi de sıkmayalım. 3, 2, 1.
Bir dakika. Tekrar tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Evet.
En başta da baş öğretmenimiz Atatürk'ümüzün bizlere açtığı bu yolda Atatürk ve silah arkadaşlarının ve sonrasında bizlere bir şeyler öğretme çabasıyla uğraşan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Atatürk. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Kanalımıza abone olmayı, beğenileri
Abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
seviyoruz.
1, 2, 3.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.